ama onu nasıl dışarı çıkartabiliriz ki? Hmm. Sanırım tek çare kayaları itmeye çalışmak olacak. İyi ama bu kayalar çok ağır görünüyor doğru. Üstelik itmeyi başaramazsak yerinden oynattığımız için birbirlerine daha çok yaklaşabilirler. Haklısın Karatay. Ama... Bir kurdu kurtarıyorsunuz. Aferin size. Daha fazla yoksa ezilecek. Hadi bakalım ufaklıklar. Bütün gücünüzle. Şimdi. Kurt oldum koşabiliyorum. Ben hala çok korkuyorum. Her şey çok teşekkürler. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım. Ha? Rahatla artık sarıcan. Baksana onu kurtardık ama.